Peki estetik işlerinden anlıyorum dedin.
Ben anlarım.
Ama bunu anlayabileceğini bilmiyorum.
Estetiği çok severim.
Bu biraz anlar mısın? Biraz şüpheli sevgili izleyiciler. Gün eğlen.
Müge, bu bir, bir yarışma bu, onu belirt, bir güzellik yarışması bu.
Evet. Evet. <laughs> Ama öyle bir güzellik yarışması ki sevgili izleyiciler.
Bunu belirt önce.
<laughs> Bugüne kadar görmediniz, duymadınız.
Aa, nasıl acaba? Çok merak ettim.
Estetik krizi yaşanmış. Yarışmada estetik krizi çıkmış.
Nasıl?
Çıkmıyor mu yarışmalarda estetik krizi?
Ya yarışmacılar estetikli çıkmış, botokslu oldukları nedeniyle diskalifiye olmuşlar.
Birinci seçilen diskalifiye olmuşlar.
Ama şey e, normalde böyle değil midir güzellik yarışmalarında estetiği kabul etmezler diye
Evet,
Evet.
biliyorum ben de.
<laughs> Evet, orada da kurallar var.
evet, evet.
Estetikli olmayacak.
Burada da evet mağdurlar yarışmadan diskalifiye edilmişler.
Burada da öyle oldu.
Mağdurlar.
<laughs> Mağdurlar.
Mağdurlar. Ay çok merak ettim bakalım.
Bakın mağdurlar kim? Sevgili izleyiciler, Suudi Arabistan'da kırktan fazla deve bazı yetiştiricilerin hayvanların yüzlerini daha çekici hale getirmek için botoks enjekte ettiğinin keşfedilmesinin ardından e, güzellik yarışmasından diskalifiye edildiler. Kral Abdülaziz Deve Festivali'nde yarışan düzinelerce deve jürinin yüzlerinde yapay güzellikleri fark etmesi üzerine yarıştan çıkarıldı. Deve güzellik yarışmasında yüz germe ve botoks enjeksiyonları da dahil olmak üzere hiçbir estetik operasyona izin verilmiyor. Jürinin değerlendirme sırasında develerin başlarına, boyunlarına,
Deve derken
Deve, bildiğin deve.
hörgüçlerine ve duruşlarına baktığı için tamamen doğal güzelliğe sahip olmaları istenmişti oysaki, fakat buralara botoks enjekte edilmiş ve jüri bunları fark ettiği için o devecikler <laughs> diskalifiye
Devecikler.
diskalifiye olmuş.
edilmişler.
Yazık.
Yani hayvanlara yapılan
Evet.
Eziyet.
eziyete bakın.
Hayvana ne, nasıl botoks yapıyorlar daha güzel olsun diye.
İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil yani.
Ve bunu nasıl anladılar?
İnsanoğlu.
Ya ben şeye de çok kızıyorum.
Evet.
Bu şimdi yeni moda olan küçük köpekler var ya, tüylü.
Onları da büyü, boyuyor.
Ay evet.
Ya onlara da saçını şey tüylerini pembe yapıyorlar. Zaten o hayvanlar egzama oluyor. Yani araba modeli gibi e, gerçekten çok sinirlerim bozuluyor.
Evet. Doğru söylüyorsun.
Onları da öyle görünce. Yok tır- patilerine oje sürüyorlar. Yok kuyruklarına boya yapıyorlar. Ne gereği var?
Şu hayvanlara yapılan eziyete bakar mısınız yani?
Allah Suudi Arabistan, oradan her şey beklenir.
Yani
Orada böyle bir yarışma organize edilmiş.
Beklenir.
Ee, o yarışmada da yalnız kimin nasıl aklına gelmiş, dur şu devenin yüzüne bir botoks yapalım da diğerlerinden daha güzel olsun diye.
Yapmayın ya gerçekten artık.
inanılır gibi değil. Ya hayvanları böyle yarıştırmak, koşturmak bile
Hayvanları biz de geçen gün Twitter'da gördük. Ee, Çağla Şikel'in de var o köpekten. Böyle bir tarçın rengi böyle, şey
puding diyorlar o cins.
Hı,
kahverengi böyle kıvırcık kıvırcık tüyleri var.
gördüm.
Onlar şu anda böyle e, pet shoplarda satılıyor efendim.
Gülşen fiyatına baktın mı?
Maalesef keşke almasalar o köpekleri.
dokuz bin T L'den yirmi bin T L'ye kadar çıkıyor. Hatta yirmi beşe kadar.
Barınaklarda, barınaklarda
yirmi beş ev ba- barınaklar artık e,
hayvanlar, evet, hay, oradalar, oralardan alın. Niye gidiyorsun, para veriyorsun pet shop'tan hayvan alıyorsun?
Çünkü o moda hayatım, o moda.
İşte o bu ara moda. Tırnak içinde efendim.
size bir şey söyleyeyim mi? Sokak hayvanlarını geçen e, Biliyorsunuz, size bir olay anlatayım, başımdan geçen olayı.
Anlat.
İnşallah buradan o kişi izliyordur. Ee, gerçekten beddua etmeyi asla sevmiyorum ama Rabbim başına kat ve katı versin.
Hı.
Stüdyodan dışarı. Maslak'tan çıktım iş yerinden. Sahnem bitti, arabayla gidiyorum. Hız yapmam. Ee, genelde öyle yeşillikli yerlerden hep yavaş giderim. Çünkü korkuyorum, kedi çıkar, köpek çıkar, bir şey olur diye.
Evet, evet. Doğru.
Ee, kediye vuruyor ve kaçıyor.
Ah Allah kahretsin.
Durdum, hemen dörtleri yaktım. Belki story'imde görmüşsünüzdür. Dörtleri yaktım. Üzerimde hırkam var, hırkamı çıkardım, hayvanı sardım. Bir baktım nefes alıyor.
Ay canım.
Fakat o kadar besili bir hayvan ki ve yolun ortasında olduğum için bir yandan arabaları durdurmam gerekiyor. Hmm. Üstünden geçmesinler
Tabii.
Tabii Allah korusun.
diye. Arabaları dur- durdurdum. Ee, ama sardım, birinin onu benim kucağıma atması gerekiyor.
Hı, anladım.
Hı.
Bir yerinde kırık varsa dikkatli almalıyım diye. Yardım istedim, kimse dönüp bakmadı. Kimse yardım etmedi. Herkes beni sollayıp yanımdan geçti.
Seyirci.
Arabanın dörtlerini yaktım. Basa bas gittim veterinere. Kendi veterinerime gittim. Götürdüm. İki gün yoğun bakıma aldırdık. Aldık, ameliyat edemeyiz. Beyninde bir travma var. Yine de yavrum yaşama çalıştı.
Canım benim.
Çok ağladım, çok üzüldüm. Çünkü benim bir kedim bir köpeğim
Yaşadı mı? Yaşıyor mu?
Hayatta mı?
var, yok.
Hayatta mı?
İki gün sonra tam sahneye çıkacağım. Ee, Hasan Bey beni aradı. Dedi ki maalesef kediyi kaybettik dedi. Zaten yaşamazdı dedi. Yani çok zor yaşardı. Yaşasaydı bile bir hasar kalacak.
Nasıl bu kadar duyarsız hale geldik ve ne kadar, nasıl bu kadar hislerimizi kaybettik gerçekten?
İnanılır gibi değil ya. Bir canın hayatına.
Sen orada yardım istiyorsun ve bir kişi de inip arabasından sana yardım etmiyor.
Evet. Dönüp bakmıyor. Taksici abi bana broşür var elinde. Şu broşürü vereyim mi dedi. Hani üstün, ben, üstüm başım kan olmasın diye bana broşürü vereyim mi?
Ay. O bir can, o bir can.
Ben hırkamı çıkardım, sardım, hayvanı kucakladım. Buram, buram zaten olduğu gibi battı. Ben kendim umurumda değilim ki o hayvanı orada yaşatma derdindeyim. Çok kötü olduk.
Sana da bravo, gerçekten çok duyarlısın.
Yok. Ee, evet, bravo.
Ama olmamız gereken olay bu.
Evet, olmamız gerek. Bu, bu.
Bu normal.
Evet, evet, evet. Bu normal.
Evet.
Diğerleri de bir şekilde anormal. Yani çok duyarlı insanlar da var. Çok güzel şeyler de izliyoruz sosyal medya o anlamda.
Bir de utanmadan kürk giyiyorlar.
İyi ki var. Bir de utanmazlar var.
Bir de utanmadan kürk giyiyorlar dedin.
Evet, tam ağzımdan aldım.
Biz yayınımızı mı izledin sen?
Ben Gülşah'ı çok severim.
Evet, biz de öyle.
Biz de seviyoruz.
Ee, çok deli dolu bir kızdır.
Evet.
Ee, ki,
Çok da duyarlıdır aslında.
Belki Gülşah, belki Gülşah bu
evet, çok da merhametlidir.
Evet.
kez fikrini değiştirir ya.
Ee, İnşallah değiştirir fikrini.
Belli olmaz.
Ee, gerçekten kızıyorum.
Yani biliyor musunuz bilmiyorum. Ayakkabısı olmayan bir sürü kişi var. Çıplak ayakla yürüyen çocuklar var. Sokaklarda dilenen, gece yarısı işten çıkıyorum, kız altı yaşında çıplak ayakla dileniyor. Yani benim, ben hala kızı orada görünce ya benim karnım tok, acaba onun karnı aç mı diye e, ben işten çıktığımda boğazlarım şişiyor yani kızı öyle görünce. Sokakta aç bir köpek görünce çok üzülüyorum. Aç bir kedi görünce çok üzülüyorum. Nasıl bir vicdandır ki o kürkü alacağım, üşüyorum diye, şık ve güzel görüneceğim diye üstüme alamam.
Evet.
Bunu yapamam. Yani yapanlar da bu sosyetik hanımlardan bahsediyorum. Ee, kendileri böyle yok biz mama alıyoruz, hayvanlara yardım ediyoruz, asla öyle bir şey yapmıyoruz diyen sosyetik kadınlara da alttan alttan gerçek cüzdanlar. Benim kullandığım çanta bez. Bez çanta kullanıyorum. Normal deri çanta da değil yani. O kadar tonlarca para veriyorlar o çantalara, cüzdanlara.
Sonra da vakıf gecelerinde yardıma muhtaç çocuklar için, gençler için, onlar için, bunlar için böyle
Boy gösteriyorlar.
Hayvanseverler için.
hayvanseverler için şey yapıyorlar.
Hayvanseverlerin gecelerinde.
E, böyle gidip baloda paralar topluyorlar ama çantalar ve kürkler of.
Dünya kadar para.
Evet.